Antalya'nın sıklıkla ziyaret edilen Olimpos Antik Kenti'nde bulunan bir tesise konuk olduk. Şehrin kargaşasından bunalıp doğayla bütünleşmek isteyenlere alternatifler sunan konuğumuz Faruk Emre Yıldız'la gerçekleştirdiğimiz röportajı izleyeceğiz şimdi.
Ben doğma büyüme buralıyım, Antalyalıyım. Turizm, otelcilik okudum, gastronomi okudum, aşçılık yapıyorum kendim. Yaklaşık bir yıldır burada çalışıyordum. Daha sonrasında burayı ben işletmeye başladım. İşletmesini devralmış oldum. Bizi genel olarak diğer otellerden aslında en büyük ayıran nokta şurada. Bizim 50'ler konsept dediğimiz, isminden de anlaşıldığı gibi bir konseptimiz var. Her odamızın farklı konsepti var. Marilyn Monroe, Elvis Presley, Indian, Harley Davidson. Bu şekilde her odada farklı bir konsept ve bu odaların içinde küçük tablolar vesaire bu şekilde odalara göre dizayn edilmiş, aslında dekor edilmiş her odanın ayrı ayrı bir konsepti var. Otelimiz bungalov, hepsi böyle 1+1 villa şeklinde. Gelen misafirlerimiz burada kahvaltılarını yapıyorlar, akşam yemeğini yiyorlar. Ekstra olarak meşrubatlar, ondan sonra ekstra yiyecekler, fast food vesaire her şeyden her şekilde yararlanıyorlar. Dışarılardan da misafir kabul edebiliyoruz. Genelde burayı hani başkalarından duyup gelen çok fazla misafirimiz oluyor. Yani gelip birkaç bir şey içip oturmak için buraya. Genel anlamda bize gelenler ya aile oluyor ya da çift oluyor. Çünkü hani burası bir tık Olimpos'a göre farklı. Şöyle Olimpos'ta hani herkes daha fazla eğlenmeye geliyorlar. Yani bu herkesin tatil, hani tatil kavramı herkese göre değişiyor. Kimisi eğlenmekten hoşlanıyor. Kimisi de burada mesela daha sakin, huzurlu olduğu için genelde buraya çift geliyor. Evli veyahut sevgili olarak da. Onlar daha çok tercih ediyor. Daha rahat kafa dinliyorlar, vakit geçiriyorlar. Hani o yüzden daha çok tercih ediliyor aslında. Biz Olimpos'un tam merkezi içinde değiliz. Olimpos'tan biraz Adrasan yolu üzerinde kalıyor aslında bizim yerimiz. O konuda şöyle bir avantajı var. İki tarafında hem ortasındayız. Hani 10 dakikaya Adrasan sahiline de gidebiliyorsunuz. 10 dakikaya Olimpos Antik Kenti'ne de gidebiliyorsunuz. Artı olarak şöyle ekstra güzel bir yanı var bence. <clears throat> Olimpos'un içinde her yerde canlı müzik, eğlence mekanları olduğu için mesela saat gece 2'de bile müzik devam edebiliyor siz uyuyorken ya da çocuğunuz varsa. Ama burada hani öyle bir rahatsızlık olacağınız hiçbir şey yok. Artı olarak biz burada canlı müzik veya müzik ve ortam bu şekilde biz de düzenliyoruz zaten. Hani burada da eşlik edebiliyorlar. Biz de onları tamamen misafirlerin isteğine göre aslında şekilleniyoruz. Hani o gün baktığımızda herkes daha sakin Böyle soft bir şekilde gidiyor. Güzel bir müzik açıp burada herkes normal sohbet ediyor. Oradan odalarına gidiyorlar. Eğlenecek grup olduğu zaman ona göre bir şeyler yapıyoruz biz de yani. Genelde misafirlere göre hareket ediyoruz aslında. Şu şekilde biz yarım pansiyon çalışıyoruz. Misafirler geldiği zaman konaklama, kahvaltı artı akşam yemeği satın almış oluyorlar. Hepsi içinde. Onun dışında dediğim gibi ekstra ücretli olarak meşrubatlar, içecekler veya işte ekstra fast food yiyecekler.
Tabii büfeniz var.
Evet, yani sadece açık büfeyle sınırlı değil, ekstra ne yemek isterlerse de ne içmek isterlerse herkes istediği şekilde yararlanabiliyor. Eğlenmek hani kavramı, tatil kavramı herkese göre değişiyor. Hani biraz daha huzur, farklı bir ortam görmek ya da ne bileyim bu konsepti, bu doğayı yaşamak isteyenler bence buraya gelmeli. Çünkü baktığınızda sadece konaklamak için gidilebilecek milyon tane yer var. Hani bungalov da olabilir, 5 yıldızlı otel de olabilir.
Oturda çadırda da kalınabilir, değil mi?
Çadırda da kalınabilir.
Evet.
Hani amaç sadece konaklamaksa her yerde kalınabilir.
Evet.
Fakat burada dediğim gibi bu konsepti, bu doğayı, hani bu ortamı görmek ya bence çok muazzam bir şey ve bu kuş sesleri altında uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz. Hani bu çok müthiş bir şey. Bunu herkesin tatması kesinlikle çok güzel.
Havası da güzel aslında bakıldığında.
Yani yaz günü çok sıcak fakat hani güneşten gölge geçtiğiniz zaman çok serin, gayet böyle güzel bir hava var aslında. Ferah. Geçen yıla göre çok bariz bir düşüş var. Ve bu sadece turizm sektöründe değil aslında. Hani ben 2 yıldır burada olduğum için hani oluşmuş bir çevrem ve halihazırda tanıdığım insanlar vardı burada. Farklı mesleklerle ilgilenen. Onlarda da aynı şekilde hani işlerin geçen yıla göre çok fazla bariz bir şekilde hani tabiri caizse bıçak kestiği gibi tamamen azaldığı her şekilde ortada.
Evet.
Sadece şu bir aydır bir tık iyi gitmeye başladı. Okullar açıldığından ya aslında yani şöyle Olimpos'un Adrasan'ın Temmuz, Ağustos, Haziran'da hani hiçbir şey yapmadan tamamen full dolu olması gerekiyor.
Sezon aslında.
Fakat her yerde bu boşluk var. Dediğim gibi sadece şu Ağustos ayında okullar açılacağı için sanırım herkes bir tık daha tatile çıkmaya başladı. Ekonomik anlamda da illaki hani çünkü her şey ateş pahası.
Doğru.
Hani biz misafirler açısından da empati yaparak aslında fiyat vermeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama işler hani işletmenin içine girdiğiniz zaman da aynı şekilde her şey çok pahalı. Yani nasıl olur, nasıl gider ben de bilmiyorum ama biraz sıkıntıda yani şu an için.
İnşallah hakkımızda hayırlısı olur diyoruz o zaman.
Yani inşallah. Bence hani imkanlar dahilinde muhakkak bir gün dahi olsa ya da bir kahve içmeye dahi olsa ikramımız da olabilir. Bir kahve içmeye dahi olsa buraya gelip burayı görmelerini kesinlikle isterim. Çünkü ben kendim dediğim gibi buralıyım. Antalya Finike ilçesinde yaşıyorum. Burası yaklaşık 30 kilometre. Ben burayı yıllardır görmemiştim. Yani bana da çok şey kattı. Ufkumu genişletti aslında burası. Kesinlikle yani bekleyip en kötü bir kahve içip bir tanışıp sohbet edip burayı görmeleri kesinlikle isterim yani. O yüzden herkesi davet edebiliriz. Herkes gelebilir. Çayımızı kahvemizi içebilirler.
Sevgili izleyenler, programımızı burada noktalıyoruz. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.